Safkanlar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. Dıştaki bir numaralı Hür Uçan yine koşunun lideri. Bariyer dibindeki beş numaralı Dobar şimdi geldi. Onu yakaladı. İkisi arasında birincilik mücadelesi var. dört boy geriden de dört numaralı Yelbeğen'in sprinti başladı. Fark bir buçuk boy. bir numaralı Hür Uçan önde. İçeriden Dobar geliyor. Hür Uçan önde ve koşuyu da kazanıyor. beş numaralı Dobar ikinci oldu. dört numaralı Yelbeğen üçüncü. iki numaralı Cüda dördüncü. üç numaralı Kızgın Kral da yarışı beşinci tamamladı. Starttan çıktığı gibi Enes Bozdağ ile kazandı. bir numaralı Hür Uçan.
Yarışı nasıl değerlendireceksin Enes?
Öncelikle herkese teşekkür ederim. Stüdyodakilere ve size. E, atımı zaten tanıyordum. Üçüncü e, birleşmemizde ikinci birinciliğimiz. Geçen yarış stili bizle aynı olan çok rakibimiz vardı. Bundan olumsuz etkilendik. Bir talihsizlik yaşamıştık. Bugün tekrar e, gayet güzel bir şekilde, rahat bir şekilde güzel bir yarış kazandık. Atımız iyiydi. Yani bundan sonraki yarışlarda da bu mesafede, uzun mesafede başarılı olacağına inanıyorum. Ekibine buradan teşekkür ediyorum.
Peki yarış gidişatında Hür Uçan'ı zorlayan bir safkan var mıydı? Ne- Yarış istediğin gibi mi gitti? Nasıl değerlendiriyorsun yarış temposunu?
Yani dedi, dediğim gibi geçen yarış, yarışta bizim stilimizde çok rakibimiz vardı. Bu bizi olumsuz etkilemişti. Bugün için e, öne çıktığımız zaman bizi rahatsız eden herhangi bir safkan kalmadı. Çok rahat bir şekilde birincilik elde ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü geride hangi at, at gelirse gelsin cevap vereceğini biliyordum bugün için. Nitekim de öyle oldu. Birinciliğe rahat bir şekilde kazandık.
Atlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Liderliği alıp üç boy kadar öne çıktı iki numarada Bayramdere. Orta kulvardan on bir numarada Kaçkar Güzeli şimdi ikinciliğe sokuldu ve rakibini de yakaladı. Üstelik liderliği de on bir numarada Kaçkar Güzeli aldı. Farkı da açmaya başladı. Fark üç boy oldu. on bir numarada Kaçkar Güzeli koşunun lideri ve koşuyu da kazanıyor. iki numarada Bayramdere ikinci, sekiz numarada Asuman Hanım üçüncü, altı numarada Mehmet Bey dördüncü, dokuz numarada Can Beyli yarışı beşinci olarak tamamladı. on bir numaralı Kaçkar Güzeli Akın Sözen'le kazandı.
Viraja dokuzuncu giren bir Kaçkar Güzeli vardı. Rahat bir tempoda giden bir Kaçkar Güzeli vardı. Yarışı Akın Sözen gözüyle senden dinleyebilir miyiz?
Aslında e, atın bu stilini oturtturana kadar sanırım dördüncü yarışını bindim. E, önlerde aslında ilk yarışlarında numara götürüyordu. iki üç gidiyordu. Çok rahat düzlüğe gene çıkıyordu ama iki yüzlerin oralarda falan dama diyordu. E, daha sonra bir yarış önce e, biraz gerilerde bekledim ama e, içimdeki atın yüzünden erken yürütmek zorunda kaldım. Gene iki yüzlere kadar geldi, dama dedi. E, bugün Aydın abiyle istişarelerimizde e, daha da geri bekleyeceğim dedim. Hatta Aydın abinin kafasında biraz soru işareti vardı ama dedim ki abi bu at dedim son iki yüzlere kadar saklamazsak elimizde kalıyor tabiri caizse.
E, o da tamam sen nasıl biliyorsun öyle yap dedi sağ olsun. E, hatta bin yüzlerin orada falan önlere akmaya çalıştı. Ben şöyle bir kafasını biraz da e, vites düşürttürüp önüm, yanındaki atın arkasına bıraktım, rahatladı. E, daha sonra iki yüzlere kadar, üç yüzlere kadar yani önüm kapaması bu atı için avantaj oldu. E, zaten bir iki yüz metrelik sprinti vardı. Rakiplerim de biraz durdu iki yüzlerin oralarda. E, bence ko-, zorlanmadan kolay bir yarış yaptı. E, çime çıktığında bir tık daha güzel yarışlarını izleriz. Çünkü kabiliyeti yüksek, e, stilini oturtturamamıştık. Bugün stilini oturtturduğumuza inanıyorum.
E, Ufuk Demir şu şekilde bir soru sordu. E, Kaçkar Güzeli son sekiz yüzde dokuzuncu sıradaydı. En gerideydi. Ama e, en önde giden de bir at vardı. O an ne düşündün? Bir hani bir panik oldun mu? Sonuçta bitirebilirdi. Yoksa ata güveniyor muydun?
İşte burada, e, bindiğiniz atı tanımakla alakalı bir durum, inanmakla alakalı bir durum. Hiç kafamda şey yoktu yani ön, en öndeki atla alakalı bir, e, tabii o da şimdi üçüncü yarışını koşuyor, üstüne koya koya gidiyor ama, e, ben atıma kendi yarışını yaptırmanın düşüncesindeydim. Ya bugün belki de üçüncü de çıkabilirdik ama inandığım doğrultuda yarış yaptırmak istiyordum. Ama düzlüğü döndüğümde daha üç yüzlerin orada rakiplerimi direkt önümde gördüğümde kasa kapanmıştı yani.
Bu şekilde güzel anlatırken aklıma Duman'la ilgili yaptığımız röportaj geldi. Duman'la da ilgili bu şekilde e, güzel bilgiler almıştık ve bugün Duman'la ilgili bir e, yarışım var. Neler söylemek istersin Duman'la ilgili?
Ee, tabii fotoyu geçmeden yarışçılıkta bir şeyler söylemek gerçekten, e, biraz pahalıya patlayabiliyor. E, bugün çok iyi koşacağını um-, ümit ediyorum. Sadece bugün, e, tempoyla alakalı, e, bütün rakipler ve ben, e, biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü istediğimiz tempoyu bulamayacağız. E, benim atım da önlerde gitmeyi sevmiyor. E, kafamda bir proje var ama onu inşallah, e, bir iki at böyle istediğim bir tempoları yakalarsa yarışın içinde, ben de istediğim yere oturtturabilirsem atımı. E, gene bugün kolay bir yarış bekliyorum ama ters bir yarış bugün.
Safkanlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Bir numaralı Alkız öndeydi ancak dışarıdan şimdi dört numaralı Real Trouble geldi. İkinciliğe sokuldu. Arayı da azaltmaya çalışıyor. Yine de bir numaralı Alkız önde. dört numaralı Real Trouble geliyor. Bir numaralı Alkız bir boy kadar önde. Bir numaralı Alkız koşuyu kazanıyor. dört numaralı Real Trouble ikinci oldu. beş numaralı Wednesday Bus yarışı üçüncü olarak tamamladı. üç numaralı May Princessa Şükran koşudan dördüncü olarak ayrıldı. altı numaralı Yablanista yarışın beşincisi oldu. bir numaralı Alkız Nevzat Avcı ile kazandı.
Hoş geldin yayınımıza Nevzat Avcı. Yarışı değerlendirir misin?
Ee, kolay bir yarış oldu. Yani tempo yapacak at yoktu. Çıktım kolay da öne çıktım. Rahatsız eden de olmadı. Düzlüğe kadar hani kontrollü bir şekilde getirdim atımı moralli. İstediğimi de vereceğini biliyordum. Hani başta rahatsız eden olmazsa fotoyu bulacağımızdan emindim. Çünkü daha önce de bindim ata. Tanımış oldum. Ee, bu yarışta kolay kazandı. Mutluyuz. Ekibini kutlarım. Birinciliklere daim olsun.
iki bin yirmi üç yılını ikinci tamamladın. iki bin yirmi dört yılı hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Yani güzel bir yıl geçirdim açıkçası. Ee, Tabii az bir farkla ikinci kaldık ama kazananı da tebrik etmek lazım. Kardeşimiz de çok iyiydi. O da çok güzel bir yıl geçirdi. Yani en çok onun nasibiymiş demek ki o oldu. Sağlık olsun. Bir dahaki önümüzdeki yıllara bakacağız inşallah şampiyon olmaya. Önemli olan sağlıklı, centilmence bir devam etmek olsun. Tüm jokey arkadaşlarım adına. Yeni yılda da e, daha fazla çalışacağım. E, bu sefer şampiyonluğu tabii bırakmak istemiyorum tabii ki de, hani olursa yine başarmaya çalışacağım.
Zirveyi zorlayacağım.
Daha farklı bir hedeflerim var iki bin yirmi dört yılında. Bakalım hayırlısı olsun şimdiden. Yani.
Daha farklı hedefini biraz açabilir misin? Benim aklıma gazi koşusu geldi mesela.
Ya büyük yarışlarda boy göstermek, burada olsun, Ankara'da olsun, yaz sezonundaki iyi yarışlarda şanslı atları bulup, e, kupalı yarışlarda kendimi tanıtmak, hani kalıcılığımı arttırmak için, e, bu, bu tarafta ve Ankara'da kendimi ispatlamam gerekiyor. Diğer taraflarda yeterince ispatladığımı düşünüyorum. Buralarda da inşallah ses getireceğim.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Kolay gelsin, sağ olun.
Safkanlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Ortadaki altı numaralı Akkula ve içindeki Can Aslan'ın mücadelesi devam ediyor. üç boy geriden de üç numaralı Duman'ın sprinti var. Son yüz metreye doğru altı numaralı Akkula liderliği aldı. Dışından da üç numaralı Duman geliyor. altı numaralı Akkula üç boyluk farkla önde. altı numaralı Akkula kazanıyor. üç numaralı Duman ikinci, iki numaralı Can Aslan'ım üçüncü, bir numaralı Torhantay dördüncü, beş numaralı Tek Aşkım yarışı beşinci tamamladı. altı numaralı Akkula Nevzat Avcı ile kazandı.
Yarışı e, bir yavaş tempoda gitti. Can Aslanım önde gitti. Ufuk Demir'in sorusu. Orada yarışın yavaş gideceğini anlayıp o nedenle hemen Can Aslanım'ın arkasında yarışı takip edip sprint atmayı siz o an yarış esnasında mı inisiyatif aldınız, karar verdiniz?
Yani zaten yarışın yavaş gideceğini yarışa çıkmadan biliyordum. Hatta, e, atımın ilgililerine dedim, öne çıkıp tempo yapabilir miyim dedim, hani inisiyatif aldırır mısınız? Eğer git-, gitmek isteyen olmazsa çık dedi, ön tarafta kendin götür. E, baktım çıktı, gitmek istiyor. İşime de geldi açıkçası. Düzlüğe kadar taşıttırdım kendimi. Yani atıma da güveniyordum. Kaliteli bir at zaten. Yaşı itibariyle, yaptığı yarışlar itibariyle. E, sadece mesafeden yana biraz endişem vardı. bin beş yüzde bir tane kazanmış. Onun dışında bütün yarışları hep uzunda, e, güzel koşmuş, kazanmış. Yani atıma inandım. İnandığımın da cevabını verdi. Düzlükte de istediğim gibi arttırdı. Kazanmayı bildik. Ekibini kutluyorum. Daim olsun. Teşekkür ederim bana şans verdikleri için.